Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere ulusal eğitim istatistikleri yani nüfusun eğitim durumu verilerini nereden indireceğinizi göstereceğim. TÜİK'in eski web sitesinden tüik web nokta tüik nokta gov nokta tr adresinden veri tabanları kısmından normal nüfus verilerini adrese dayalı nüfus kayıt sistemi yani A D N K S'den indiriyoruz. Ancak ulusal eğitim istatistiklerini farklı bir başlık altında toplamışlar. Ulusal Eğitim İstatistikleri Veri Tabanı. Buraya tıklıyorum. Ve buradan bitirilen eğitim düzeyine göre nüfus verilerini indirmek istiyorum. Sağ tarafta eğitim düzeyi, yaş grubu ve altı artı veya on beş artı zorunlu olarak çıktı karşıma. Bunları seçmek zorundayım. Ve cinsiyet seçiyorum. Nüfusun erkek ya da kadın olarak eğitim durumunu öğrenmek istiyorum. Sol taraftan başlayarak hepsini seçiyorum. Yaş gruplarından hepsini seçiyorum. Cinsiyetten hepsini seçiyorum ve göstergeleri ekle diyorum. İleri diyorum. Yıl kısmından iki bin on dokuzu seçiyorum. iki bin on dokuz yılına ait istatistikleri indireceğim. İleri diyorum. Düzey kısmından da ilçe düzeyini seçiyorum. İl kısmından ili seçiyorum. Kütahya'yı seçeceğim buradan. Kütahya'nın altında bulunan bütün ilçeleri, on üç ilçesi geldi. Bir ilçeyi istiyorsak onu seçeceğiz. Bütün ilçeleri istiyorsak hepsini seçeceğiz. Ben buradan hepsini seçiyorum. Rapor oluştur diyorum. iki yüz kırk dört satır arkadaşlar. Verimiz hazır. Bunu X L S formatında indiriyorum. Excel formatında indiriyorum. İndirdikten sonra üzerinde bazı düzen, düzeltmeler yapacağız. Hala kanalıma abone değilseniz eğer kanalıma abone olup buna benzer eğitim içeriklerden yararlanabilirsiniz. Ayrıca katıl butonuna tıklayarak üyelere özel hazırlamış olduğum içeriklerden de yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Açtım Excel tablosunu. Klavyeden kontrol A yaparak tamamını seçiyorum ve birleştir ve ortalayı inaktif yapıyorum. Bu şekilde her birini ayırdım ve buradaki boş satırları seçiyorum önce. Boş satırları siliyorum. Sağ klik yaparak sil. Buradaki gereksiz satırları ve sütunları temizliyorum arkadaşlar. Şimdi buna bir başlık ekliyorum. Düzey ismiyle bir başlık ekledim. Daha sonra burada bakın her yaş grubuna göre eğitim durumları farklı farklı listelenmiş. Ama ben yaş grubuna göre değil de cinsiyete göre, erkek ve kadına göre eğitim düzeylerini ve ilçe bazında nüfusu öğrenmek istiyorum. Çok karmaşık bir tablo oldu. Bu tabloyu sadeleştirmek istiyorum. Dosya kısmından farklı kaydet diyorum ve bunu Arkadaşlar buraya Kütahya Eğitim on dokuz iki bin on dokuz anlamında kayıt türünü de C S V virgülle ayrılmış olarak kaydettim. Gelen uyarıya evet diyorum ve kapatıyorum bunu artık arkadaşlar. Bununla işim kalmadı. Ben bunu çünkü gelen uyarılara evet diyorum farkındaysanız. Ben bunu ArcMap programında açacağım. ArcMap programının frequency özelliğini kullanarak burada bazı işlemler yapacağım. Şimdi Kütahya Eğitim on dokuz C S V dosyasını diyorum arkadaşlar. Daha sonra buna sağ klik yaparak Data Export diyerek bunu exportluyorum. Buraya exportlayalım. Eğitim ismiyle save diyorum. Bunu e, tablo olarak aldım arkadaşlar. C S V'yi kaldırıyorum şimdi. Bakın sağ klik yaparak open diyorum ve tabloyu açıyorum. Burada şimdi gereksiz bir sürü bilgi var. Ben bu gereksiz bilgileri ayıklayarak arkadaşlar ilçe bazında düzgün bir şey çıksın istiyorum. Şu geniş olan sütunları bir daraltıyorum önce. Biraz uzun gibi gelebilir ancak çok veriler yaparken ne kadar kolaylaştırdığını göreceksiniz işlemleri. Şimdi arkadaşlar buraya Table Options'tan Add Field diyerek cins yani cinsiyet ismiyle bir field ekliyorum ve bunun type'ını text seçiyorum. Burası önemli. İkinci bir sütun ekliyorum ve bunun da adına tür diyorum. Eğitim türü, düzeyi neyse. Text anlayacağımız şekilde. Bunları da daraltıyorum şimdi arkadaşlar. Şimdi şu seçim kısmına geçiyorum ve Select by Attributes'e gelerek düzey, like, tek tırnak, yüzde işareti, baş harfi büyük erkek, yüzde işareti tek tırnak yaparak içinde, düzeyin içinde erkek ibaresi geçen bütün satırları seçtim. yüz on altı satır. Bu yüz on altı satırın tamamına cinsiyet kısmına yazdırıyorum. Sağ tıklayarak Field Calculator. Buraya erkek yazıyorum. Aynı şekilde kadınları sorgulayacağım ve içerisinde kadın ibaresi geçen bütün satırları seçerek cins kısmına da onların her birine toplu bir şekilde kadın yazdıracağım.
Select by Attributes videomda arkadaşlar bu fonksiyonların ne işe yaradığını daha detaylı anlatıyorum. Merak edenler o videoya da bakabilir. Şimdi buraya içinde kadın ibaresi geçenlere kadın yazıyorum. Erkek geçenlere erkek yazdım. Arkadaşlar bakın. Daha sonra şimdi eğitim düzeyine geçiyorum. Okuma yazma bilmeyenden başlıyorum. Okuma yazma bilmeyen, bunu da şuradan şuraya kopyalayalım. Sorgulatıyorum. Ve tür kısmına arkadaşlar tamamına çift tırnak içerisinde okuma yazma bilmeyen yazdırıyorum. Başka eğitim düzeyi ne var? Okuma yazma bilen fakat bir okul bitirmeyen var. Kısaltıyorum, bitirmeyen yazıyorum buna. Bakın sol tarafta geldi arkadaşlar. Okuma yazma bilen fakat bir okul bitirmeyen ibaresine tür kısmına yine Field Calculator'dan bitirmeyen yazdım çift tırnak içinde. Devam ediyorum. İlkokul yazacağım şimdi. Sırayla eğitim düzeylerini yazacağım arkadaşlar. İlkokul tür kısmına da Field Calculator'dan yine ilkokul yazdırıyorum. Şöyle bakalım. İlköğretim yazalım. İlköğretim mezunlarına bakıyoruz. Tür kısmına yine sorgulattığım bütün nesnelere ilköğretim yazdırıyorum. Ortaokul sorgulatıyorum önce arkadaşlar bakın. Daha sonra tür kısmına yazdırıyorum. Ortaokul. En zor kısmı bu yazdırma kısmı. Bu nesneleri yazdırdıktan sonra arkadaşlar sonrası kolay. Ortaokul dedim bakın. Lise ve dengi. Burada birebir yazmaya dikkat edelim arkadaşlar. Yoksa sorgu sonucu hiçbir sonuç gelmez, filtrelenmez. Lise ve dengi diyoruz buraya. Daha sonra ne var? Yüksek öğretim olarak fakülteler var. Fakülte ve veya fakülte yazıyorum.
Bakıyorum arkadaşlar. Bu da fakülte I var. Sonuçta bakın çıkmadı bir şey. Yüksekokul veya fakülte, fakülte yani iki yıllık ya da dört yıllık mezunlar. Bunlar. Fakülte diyelim biz. Daha sonra niye sonunda i'yi unutuyoruz hep. Daha sonra arkadaşlar ne var? Yüksek lisans. Bakın ve doktora. Her birini son kontrolümüz yapacağız. Doktora sorgulattım. Yazdırdım arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Bütün tablo kısmına gelerek buraya çift tıklayarak kontrol yapıyorum. Yazdırmadığım kalmış galiba. Ne kalmış? Ha, bilinmeyenleri yazmamışız. Onları da şuradan seçiyorum toplu. Seçemedim. Seçtim. Bilinmeyenlere de Field Calculator'dan bilinmeyen yazdırıyorum. Var mı başka? Bakıyorum. Bir adet boş kayıt var galiba. O da zaten boş. Onunla bir işimiz yok. Şimdi burada arkadaşlar şu seçimi kaldırmaya dikkat ediyoruz. Clear Selection. Bu işlemi yapmadan tabloyu kapatmıyoruz. Yoksa yalnızca seçili olan kayıt üzerinden işlem yapar. Şimdi ArcToolbox'a geliyoruz ve Analyze araçlarından Frequency yani sıklık, frekans, saydırma aracını kullanarak işlemler yapacağız. ArcToolbox'ın altında bulunan Analyze, Statistic ve Frequency, buraya tıklıyorum arkadaşlar. Eğitim table'ını seçerek ben neyi saydırmak istiyorum? Üst taraftan sözel verileri seçiyorum. Cins ve tür yani cinsiyet ve eğitim düzeyine göre ilçe bazında ne kadar insan olduğunu saydırmak istiyorum. Üst taraftan sözel verileri seçiyorum. Sayısal. Bunların tamamını buradan Select All ile seçebiliriz. Seçtim. Tamam diyorum arkadaşlar. Kayıt yerini seçmedim bilerek.
Sağ klik yapıyorum. Open. Bakın bana ilçe ilçe arkadaşlar toplamda ne kadar erkeğin eğitim durumu bilinmeyen, ne kadar doktora mezunu var, ne kadar fakülte mezunu var, ne kadar ilkokul mezunu var, her birini dökümünü çıkarttı bana. Buradan tamamını seçiyorum ve sağ klik yaparak Copy Selected diyerek bunları Excel tablosuna dönüştürüyorum. Ve dönüştürdükten sonra üzerinde yapacağımız işlemleri göstereceğim kısaca. Boş bir Excel sayfası açıyorum arkadaşlar. Buraya kopyalamış olduğum nesneleri yapıştırıyorum. Daha sonra burada işime yaramayacak şu frekans kısımlarını siliyorum. Şu kısmı da siliyorum. Ve bunu tekrar yapıyorum. İkinci sayfaya yerlerini değiştirerek yapıştırıyorum. Arkadaşlar. Burada fazlalık kısımlara kontrol F yapıyorum. Bul ve değiştirden aranan Kütahya alt tire ibarelerini sildiriyorum her birinden. Başka ne var? Alt tire alt tire var. Başka neler var? Fazlalık olarak rakamlar var. Bunların her birini siliyorum arkadaşlar bakın. Bu işlemleri otomatize edeceğimiz bir makro geliştirdim. Onunla alakalı da bir video planlıyorum. YouTube katıl butonuna özel. Şimdi buraya ne yazıyoruz? İlçeler. Cinsiyet kısmı var. Bakın mesela şöyle yapacağım şimdi. Ekle. Ekle. Bunlar erkek nüfusu arkadaşlar. Şuraya şöyle bir sütun ekliyorum. Evet arkadaşlar. Kadın kısmına geldim şimdi. Şurası. Kestim buraya. Geldim buraya yapıştırdım. Toplama nasıl yapacağız? Buraya da eşittir topla artı bu ikisinin toplamını buradan tuttum, sürükledim, bıraktım. Şimdi aynı şekilde ve burayı da şöyle yapalım. Şuna da gerek yok. Şurayı şöyle yapalım.
Şimdi arkadaşlar her ilçenin şöyle altına üstüne ekliyorum. Hepsini yapmayayım, video uzamasın. Şöyle göstereyim. Buradaki formülü kopyaladım. Null olan değerleri sıfır yapıyoruz arkadaşlar. Mesela burayı da şöyle örnek olması adına yapıyorum sizlere. Mesela tablomuz bu. Şuraları da şöyle yapıyoruz. Şurası benim tablom arkadaşlar. Buna benzer diğer alttaki tabloları da düzenleyebiliriz. Bunun da mesela bir örneğini yapacağım. Altıntaş özelinde. Ekle. Pasta grafikte nüfusun eğitim durumunu göstereceğiz arkadaşlar. Bunlara şimdi arkadaşlar sağ tıklayarak etiket ekle diyorum. Yalnızca birini ekledi, bakın bunu sildim. Tekrar tıklıyorum. Etiket ekle diyorum ve etikete sağ tıklayarak veri etiketlerini biçimlendir diyorum. Sağ taraftan yüzde ve kategori adını yazdırıyorum arkadaşlar. Daha sonra seçerek bunların giriş kısmından yazı rengini siyah yapıyorum. Puntosunu artırıyorum biraz.
İşte bu arkadaşlar. Bir yerleşim yerinin nüfusun eğitim durumuna göre dağılışı tablosu ve grafiğini bu şekilde yapabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca soru, görüş ve önerilerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.